Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size sevilen oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan güzel paylaşımlar sunacağız. Ki güzel ünlü oyuncu oynadıkları her bir dizide muhteşem performans gösteriyorlar. Şimdi ise yeni bir diziye çekilen güzel oyuncularımızı izleyenler sabırsızlıkla yeni bölümleri bekliyorlar. Elçin Sangu ve Barış Arduç'un birlikte fotoğrafını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın. Sizler için iki güzel isimden güzel paylaşımları sunuyoruz. İyi seyirler sizlere.